Selam arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber benim ev turumu yapacağız. Şimdi yani benim ev turumu yapacağız derken benim evimin turunu yapacağız. Yani size benim evimi göstereceğim. Bu çocuk da evi puanlayacak. Evet, tam olarak öyle olacak. Evini eleştireceğim. Çok kötü olmuş diyeceğim. Moral cihazlarını bozacağım. <laughs> Hayır, öyle bir şey yapmayacaksın. Benim evim çok güzel bir kere. Neyse, bahçeyle başlayalım. Burada şimdi size de anlatayım arkadaşlar. Sadece bu şeye mi arıyoruz biz? Her neyse. Burada şöyle küçük bir çadırımız var. Açılıp kapanıyor. Çok beğendiğim için almıştım. Geçen bir tane mağazadan. Burada böyle ağaç var. Ağaç diktirdim buraya. Burada yine yere böyle bir şeyler serdim. Çamur var. Hayvanım var. Yani evde sonuçta oynasın, zıplasın, hoplasın üstünde diye. Tövbe estağfurullah. Manyak mısın kız sen? Hayır ya. Aa, ne alaka? Burada işte hayvanların yine oynaması için kocaman bir ağaç var. Hayvanlara göre tabii. Yani benim boyumdan çok daha uzun. Allah. Benim boyumdan çok daha uzun. Allah, bunu kim açık bıraktı? Dobik'tir kesin. Dobik yapıyor böyle şeyler. Manyak Dobik. Neyse, bu da mangal böyle küçük burada. Böyle de salıncağımız var. Şurada neden burada olduğu bilinmeyen bir fıçı var. Dobik'in ayak izleri var. Dobik. Ona demiştim aslında ama neyse. Hav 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 hav. <sighs> Çok doğal diyor. Hayvan o diyor. He, tamam. Tamam, hadi gidelim içeriye. Gelecek mi? Aa, hav hav. Tamam, hadi biz içeri gidelim. Okey Leito, aç bakayım kapıyı. He? Bu onur sana ait, aç kapıyı. Tamam. Açtım vallahi, beni korkutuyorsun ama girdik. Vay canına, sen şaka yapıyor olmasın. Girdik. <laughs> Evet. Burada anahtarları koymak için bir sehpa var. Çiçek böcek var. Buranın amacı oturup kışın soğuk havada bir tane eline böyle çikolatlı süt alıp oturup böyle dedikodu yapmak için aşk olayına. Bence burası gayet işlevselmiş. Beğendim. Güzel. Hadi burası neresi? Neden böyle bir şey yaptın? Burası kitap okuma alanı. Kitap okuyacağım ben burada. Sen değil. Sen kültürsüzsün zaten. Aa, sen hiç kitap okumuyorsun ha. Ya ne alaka? Asıl sen kitap okumuyorsun. Tüt, te, te, pe, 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 pe. Ne alaka?
Tövbe estağfurullah. Neyse bu şey portre mi? Bak kitap okumadığın çok belli. Portre, portre. Yanlış söyledim. Portren çok güzelmiş canım. Teşekkür ederim canım. O nasıl bir canım demek? Tövbe estağfurullah. Neyse geç bakayım. Burası da canım arkadaşlarım, size söylüyorum ben buna demiyorum şaka canım. Bu da benim kuzenim. Seviyorum, sevmiyorum. Seviyorum. He. <laughs> Burası da televizyon. Sen şaka yapıyor olmasın ya. Neyse kapat. Ya. Kapan. Kapan. Neyse kapattık, çok güzel. Burada da televizyon oturup izlemek için bir tane de patili telsiz koydum. Amacını bilmiyorum. Dobby'nin şeyine masasına, ah şuraya da koymayı unuttum Dobby'nin yanına. Onu da koyacağım. Geceleri televizyon izlerken genelde Dobby uyuyor oluyor. Ve benim odamda çok fena kargaşa yaratabildiği için öyle bir telsiz koydum. Burada da işte oyun oynamak için iki tane koltuk var ikimiz için canım. Böyle açıp oynamak amaçlı tam televizyonun yanında bir tane PlayStation gibi koyayım dedim. Burada burası benim odam. Şuraya kıyafetlerimi koyacağım. Çok fazla kıyafet alacağımı düşünmüyorum. Yahu kız bir dur. Bir dur. Daha salonla ilgili yorumumu bile yapmadım. Hemen dalıyorsun. Dur. Dur hele bir. Salon bence çok güzel. Yani vallahi bayıldım ben salona. <laughs> Bunu mu söyleyecek? Gerçekten mi? Ne var yana? Ben fikrimi paylaşmaya geldim buraya. Sinirlendirme beni. Tamam ya. Neyse. Burada işte kıyafetim az olur diye düşündüğüm için şunun üstüne böyle şapkalarımı vesaire, bu bandanamı mesela koyarım. Alta da kıyafetlerimi koyarım diye düşünüyorum. Burada yatağım var. Dobik'in aslında şu mutfağın yanında bir odası var. Yani oda gibi böyle küçük bir bölümü var. Ama yanımda yatmak isterse diye buraya da yine bir yatak koydum. Bu arada şu yastık yani gerçekten acayip güzel olduğu için hemen alıp yatağın üstüne attım. Neyse. Nereden aldım bu arada? Şeyden aldım. Nereden aldım? Bim'den aldım. Bim'den. Ne? Bim'den aldım. Anlıyorum, tamam. Burada Dobby'nin oyuncağı var. Çok güzel değil mi? Sana benziyor. Aşk olsun. Şaka yaptım canım. Hem de ağlanıyorsun hemen ya. Hiç öyle bir şey değil. Neyse. Burada böyle çekmeceli. Belki kitabımı buraya koyarım diye. İşte bir tane şey var. Kitabımı ya da gözlüğümü yatmadan önce böyle koymak için bir adet raf var. Burada Dobby'nin eşyaları var. Tarakları vesaire. Bir sürü tarağı var çocuğun ya. Benden daha çok tarağı var da neyse. Farklı, Allah ya gerçekten her yere karıştırdık. Farklı emeller için farklı tarakları var. Yani çocuğun zenginliğine bakar mıyız? Şaka mı? Dur şunun içine düzgünce koyabilirsem vallahi çok mutlu olacağım ha. Bu ne?
Tövbe estağfurullah. Ana Dobby'nin şey çıktı içinden. Dur takalım kafasına. İyi hatırlattık. Neyse. <laughs> Tamam. Burada Dobby'nin kimliği var. İşte buraya da makyaj malzemelerimi koyarım diye düşünmek. O kadar az mı makyaj malzemem var kız? Olamaz mı? Hı. Neyse geç geç geç. What? Tamam. Burası da banyomuz. Burada işte gördüğünüz üzere şey var. Burada diş fırçama dokunmasınlar diye özel bir not yazdım buraya kimse. Sen bile. Tamam tamam anladım ya. Neyse. Burada tuvalet kağıdı falan var işte. Duştan çıktıktan sonra yüz nemlendirici var. Gül suyu gibi bir şey ya. Duştan çıktıktan sonra ve ilk uyandığında yüzünü yıkadıktan sonra sürebiliyorsun. Burada işte direkt banyo var. <laughs> Banyo için şampuanlarım. İçeride çok nadiren kullandığım bakım kremleri. Aklıma geldiğinde ya da yüzüm <laughs> tahriş olduğunda ya da annem arayıp bakımını yapıyor musun dediğinde. Evet mantıklı, gerçekten sadece o zamanlarda yapıyorsundur diye düşünüyorum. Çok bakımsızsın. Sinir ettin beni. Senin evini göreceğiz daha. Benim evim 2 katlı. Ve özel bir makyaj odam var. Ne? Evet. Neyse. Buzdolabına da kafamdaki aynısından bir tane şey bulduğum için astım. Çok uyumluyum evime biliyorum. <laughs> Neyse. Devam. Buzdolabımın içinde ne var? Yemek var. Oha bu kadar çok neden noodle var? Sana ne? Yiyeceğim çünkü. Evet ilk önce sana ne sonra yiyeceğim çünkü. Tamam anladım. Çok tuhaf bir insansın ha. Aşk olsun. Şaka yapıyorum. Neyse üstte ne varmış? Oo. Bir yere geldiğimde bana nugget pişirir misin? Hayır. Aşk. Aşk olsun deyip durma kız. Tamam ya. Neyse burada tabak çanağım var. Burası bu arada o dediğim şeyin Dobby'nin yeri. Şey falan var işte. Bunun adı neydi? Hatırlamıyorum. Tamam. İşte bir şey. Allah her yer açılıyor. Ya. <laughs> Neyse. Burada Dobby'nin köşesi var. Şurada kahve makinem ve yumurta pişirici şey var. Bunun yumurta pişirici şey olduğundan hala emin değilim ama ona yumurta pişirici şey diyorum. Burada soslarım var. Hı hı. Altta da kahve işte çaydır böyle waffle makineleri ve popcorn yaparsak patlatırsak diye şey var. O popcorn kaplarından var. Onları başka amaçlar için de kullanabilirim diye düşünüyorum. Ama bilmiyorum. Burada işte direkt spatula vesaire asmak için şey var. Buraya da bu küçük raptiyeyi koydum. Çünkü <laughs> hatırlamam gereken şeyleri buraya yazarım diye düşünüyorum. Sonra burada da bardağım ve yemek yemek için tabak var.
Tamam, evin çok güzel. Çok beğendim kız. Sağ olasın canım benim. Senin evini de görmeyi bekliyorum yalnız. Tamam tamam, görürsün. Şimdi kapanış yapmak için bahçeye gidelim bence. Evet. Geldik arkadaşlar. Bir videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım evimi beğenmişsinizdir. Evimin o kadar iddialı olduğunu düşünmüyorum tabii. Ama isteyen, fikir almak isteyen vesaire varsa tabii ki de istediği gibi yapabilir. Evin aynısını da yapabilirsiniz. Her yere kopyalayabilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Benim için aslında çok <laughs> güzel bir şey bu. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Evet, izlediğiniz için sağ olun. Görüşürüz. Öpüyorum sizi. Ben de öpüyorum canım benim. Ben de öpüyorum. <laughs> Evet. Bay bay.